Merhaba gençler, bu bölümde trigonometriyi işleyeceğiz. Trigonometri oldukça geniş bir konu. İlk önce açı ölçü birimlerinin birbirine çevrilmesini göreceğiz. Şimdi yönlü açılar, bir açının kenarlarından birinin başlangıç kenarı, diğerinin bitim kenarı alınarak elde edilen açıya yönlü açı denir. Biz saat yönünün tersine pozitif yön diyoruz gençler. Saat yönüne de negatif yön diyoruz. Aslında biz açılarımızı artı 30, eksi 30 gibi göstereceğiz. Ama eksi 30 diye bir açı ölçü birimi olmaz. Bizim burada ifade etmeye çalıştığımız şey açının yönü. Mesela bakın şimdi açının başlangıç kenarı burası, bitim kenarı burası. Ben şu şekilde açıyı ifade ettiğimde bu AOB açısı pozitif yönlü açı olur. Eğer saat yönünde gidersem de buradaki BOA açısı da negatif yönlü açı olur. Şimdi biz açıları ölçerken derece ve radyan kullanıyoruz. Bunlara biz açı ölçü birimleri diyoruz. Şimdi dereceyi bir tanımlayalım. Şimdi şöyle düşünün, çemberi düşünün gençler. Siz çemberin merkezi burası olmak kaydıyla bu çemberi 360 eş parçaya bölerseniz, hani bu şekilde 360 eş parçaya böldünüz. İşte bunlardan bir tanesini gören merkez açının ölçüsüne 1 derece denir ve bir şöyle üzerine yuvarlak yaparak gösteriyoruz. Sonra bir dereceyi 60 eş parçaya bölerseniz bunlardan her birine de bir dakika diyoruz. Öyleyse bir derece 60 dakikaya eşit oluyor. Bir dakikayı 60 eş parçaya bölerseniz bunlardan her birine de saniye diyoruz. Bir dakikada neye eşit oluyor? 60 saniyeye. Buradan ne çıkar gençler? Bir derecede 3600 saniye olur. Evet, şimdi birinci örneğimize bakalım. A ve B açıları verilmiş. A şıkkında bunları toplamamız isteniyor. Şimdi bunların derece, dakika, saniye alt alta gelecek şekilde yazıyorum. 43 derece, 19 dakika, 45 saniye A açısı, 17 derece, 48 dakika, 10 saniyede B açısı. Evet, toplayalım şimdi gençler bunları. Şurası 55 saniye oldu. Burayı toparlarsam ne olur? 67 dakika. Burası da 60 derece olur. Şimdi biz biraz evvel ne demiştik? 1 dakika 60 saniyeye eşitti. 1 derecede neye eşitti? 60 dakikaya. O zaman bakın bu 67 dakikanın içinde bir tane 60 var. O 60 da 1 derece oluyor. O 60'ı alıp bu tarafa atıyorum. 1 derece olduğu için burası 61 derece oluyor. Bunun içinden 60'ı aldığımız zaman burası 7 dakika kalıyor. Burası da 55 saniye oluyor. Evet, şimdi B şıkkına bakalım. A açısından B açısını çıkartmamız isteniyor. A açısını yazıyorum. 43 derece 19 dakika 45 saniye. Altına da B açısını yazalım. 17 derece 48 dakika 10 saniye oldu. Evet, şimdi bu işlemi yaparken Şimdi 45'ten 10'u çıkartalım. 45'ten 10'u çıkartırsak ne olur? 35 saniye oldu. Şimdi 19 dakikadan 48 dakikayı çıkaramam. Ne yapıyorum? Komşuya gidiyorum. Komşuda ne varsa onu alıyorum, değil mi? Komşudan ne alıyorum öyleyse? 1 derece alıyorum. 1 derece aldığım için burası 42 derece kalıyor. 1 derece 60 dakika olduğu için 19'un üstüne 60'ı ekliyorum. Burası 79 dakika oluyor. Şimdi 79 dakikadan 48 dakikayı çıkartalım. Ne olur burası da 31 dakika. 42 dereceden 17 dereceyi de çıkartırsak burası da ne olur? 25 derece. Evet, ikinci örneğimize bakalım. Bir ABC üçgeninde A açısı ve B açısı verilmiş. Bizden C açısı isteniyor. Biliyorsunuz şimdi üçgenin iç açılar toplamı 180 derece. Ne yapalım? A ile B'yi bir toplayalım. Çıkan sonucu 180'den çıkartırsak C açısını bulmuş oluruz. Önce toplayalım. A açısı 20 derece, 40 dakika, 44 saniye. B açısı da 43 derece, 36 dakika, 25 saniye. Şimdi normal önce toplama işlemimizi bir yapalım. Burası ne olur? 69 saniye oldu. Burayı topladık, 76 dakika oldu. Burası da 63 derece oldu. Şimdi bakın 69 saniyenin içinden bir 60 alıyorum. Buradan 0,9 saniye kalıyor. O 60 saniye bir ne yapıyor? Dakika yapıyor. Şimdi burası 77 oldu. 77'nin içinden de bir 60 alıyorum. O da 1 derece yapıyor, burası 64 derece. Buradan geriye ne kalıyor? 17 dakika kalıyor. Şimdi toplam buymuş. Biz bunu 180 dereceden şimdi bu 64 derece 17 dakika 09 saniyeyi ne yapacağız? Çıkartacağız. Bu da ne olur? 180 derece 00 dakika 00 saniye. Şimdi 0'dan 9 çıkmaz. Ne yapacağız? Ta buradan dereceye gideceğiz. Şimdi buradan 1 derece aldım. Ne kaldı gençler burada? 179 derece. Şimdi burası ne oldu? 60 dakika. Buradan 1 dakikayı saniyeye verdim. Burada 59 dakika kaldı. Burası 60 saniye oldu. Şimdi bakın ben bu çıkartma işlemini rahatlıkla yapabilirim. Evet, çıkartalım. 60'tan 9 çıktı. 51 kaldı. Burasını çıkarttık 42. Burayı çıkartırsak da 115. Evet, sorumuzun cevabı 115 derece 42 dakika 51 saniye oldu. Şimdi üçüncü örneğimize geçelim. Üçüncü örneğimizde bir A açısı verilmiş. A açısının 4 katının kaç derece, kaç dakika, kaç saniye olduğu isteniyor. Yani biz ne yapacağız? 15 derece, 45 dakika, 25 saniyeyi 4 ile çarpacağız gençler. Şimdi her birini bir 4 ile çarpalım. 4 ile 15'i çarparsak ne yapar? 60 derece yapar. 4 ile 45'i çarparsak ne yapar? 180 yaptı. 4 ile 100'ü, aman 25'i çarparsak da 100 saniye yapar. Yine bakın bunun içinden bir 60 alıp buraya veriyorum. Burası 40 kalıyor. Şimdi bunun 61 dakika olduğu için burası 181 dakika oldu. Şimdi 181'in içine kaç tane 60 var gençler? 3 tane. O 3 tane de 3 derece yapar. O zaman burası 63 derece oldu. 3 tane 60'ı çıkartırsam buradan da 0, 1 kaldı. Yani sorumuzun cevabı 63 derece 1 dakika 40 saniye oldu. Evet, şimdi dördüncü örneğimize bakalım. A açısı verilmiş. Bizden A açısının 2 bölü 3 ile çarpımının derece, dakika, saniye cinsinden ifadesi isteniyor. Şimdi 2 bölü 3 çarpı A açısı ne? 16 derece 40 dakika 36 saniye oldu. Şimdi 2 ile bir yukarısını çarpalım gençler. 2 ile çarpınca ne oldu burası? 32 derece 80 dakika 72 saniye oldu. Bölü 3. Evet, şimdi isterseniz bakın şöyle yapalım. İlk önce bu 72'nin içine alalım bir tane 60, 12 kalsın. Bir 60 burası 81 dakika oldu. Bunun içinden de bir 60 alalım. 33 oldu. Burada da 21 kaldı. Evet, bölü 3. Şimdi her biri 3'e bölünen sayı zaten. 33'ü 3'e böldük 11 oldu. 21'i 3'e böldük 7 çıktı. 12'yi 3'e bölersek de ne olur? 4 çıkar. O zaman cevabımız ne oldu? 11 derece 7 dakika 4 saniye. Evet, şimdi 5. örneğimize gelelim. 10 derece 20 dakika 216 saniyelik açının tamamıyla saniye cinsinden ifade edilmesi isteniyor. Şimdi şurada 216 saniye var zaten. Şimdi şu 10 dereceden başlayalım bakın. Şimdi 1 derece neydi? 3600 saniyeydi değil mi? O zaman 10 derece ne yapar? 3600 çarpı 10'dan 36.000 saniye yapar. Her birini böyle saniyeye çevireceğim. Şimdi 20 dakikaya bakalım. 1 dakika neydi gençler? 60 saniyeydi. 20 dakika 20 çarpı 60'tan o ne yapar? 1200 dakika yapar. Onu da ama saniye yapar. Şimdi elimizde zaten şurası da 216 saniyeydi. Hepsini toparlayalım şimdi. 6, 1, 4, 7, 37.416 saniye oldu açımızın ölçüsü. Evet, şimdi de 25.426 saniye kaç derece, kaç dakika, kaç saniyedir diye soruyor. Yani açının tamamı saniye cinsinden. Bunun içinden derece, dakika, saniyeyi bulacağız. Şimdi ben bunları şöyle çözmeyi tercih ediyorum. 25.426'yı gelin 60'a bölelim. Şimdi 60-60 ilişki var çünkü içlerinde. Şimdi 4 kere versem ne oldu burası? 240. Normal bölme işlemini yazıp yapıyoruz işte. Sonra 2 kere veriyorum. Burası ne oldu? 120 oldu. Evet, burası 22, 6, 3 kere verdik. Kaç yaptı burası da? 180 çıkarttık mı ne oldu? 46. Şimdi bu çıkan 423 bir daha 60'a böleceğim. 7 kere verdim. O da ne yaptı? 420 çıkarttık 3. Şimdi işlemi böyle yaptıktan sonra şunu bakın, bu 25.426 saniyelik açıyı şöyle yazabilirsiniz. 7 derece 3 dakika 46 saniye. 7 derece 3 dakika 46 saniye diye.
Evet, şimdi gelelim birim çembere. Şimdi birim çember trigonometrinin en önemli kavramı. Birim çemberi çok iyi bilmemiz gerekiyor. Peki nedir birim çember? Merkezi 0'a 0 ve yarıçapı 1 birim olan çembere biz birim çember diyoruz. Ve bu birim çemberin gençler ifadesi x kare artı y kare eşittir 1'dir. İşte bu merkezi 0'a 0, yarıçapı 1 birim olan çemberin denklemidir. Bize birim çember dendiğinde direkt yarıçapı 1 birim olan, merkezi 0'a 0 olan bir çember aklımıza gelecek. Şimdi çizdiğimiz zaman bakın gençler, bu noktanın koordinatı ne olur? 1'e 0. Buradaki noktamızın koordinatı 0'a 1, burası eksi 1'e 0, bu nokta 0'a eksi 1 olur. Ve bölgelerin isimleri tıpkı analitik geometride olduğu gibi 1, 2, 3, 4 diye gider ve asla değişmez. Evet, şimdi 7. örneğimize bakalım. Şimdi 4. bölgede diyor, şöyle bir bakalım. 4. bölgede, yani şu bölgede kök 3 bölü 2'ye A noktası birim çemberin üzerindeymiş. A kaçmış şimdi? Birim çemberin denklemi neydi? X kare artı y kare eşittir 1'di değil mi? X kök 3 bölü 2'ymiş, y de a'ymış. Bir yerine koyalım bakalım. Kök 3 bölü 2'nin karesi artı a'nın karesi eşittir 1 olur. Burası ne yapar? 3 bölü 4 artı a kare eşittir 1. A kareyi çekersek buradan 1 eksi 3 bölü 4'ten ne çıkar gençler a kare? 1 bölü 4. Şimdi ben buradan a yerine bir 1 bölü 2 yazabilirim. Bir de ne yazabilirim? Eksi 1 bölü 2 yazarım. Şimdi a değeri, bakın y ordinatı 4. bölgedeki bir noktanın ordinatı da negatif olur. O sebeple biz a'yı eksi 1 bölü 2 alacağız. Evet, devam edelim. 48. örneğimize bakalım. X bölü 2 kök 2 bölü 2 noktası birim çember üzerinde olduğuna göre x'in alabileceği değerler çarpımını sormuş. Neydi birim çemberin denklemi? X kare artı y kare eşittir 1. Şimdi burada x bölü 2'yi yazıyorum yerine. Y gördüğüm yere de kök 2 bölü 2'yi yazıp işlemi yapacağım. Evet, şimdi burası ne yapar? X bölü 2'nin karesi. Bunu böyle bırakalım isterseniz. Kök 2 bölü 2'nin karesi 2 bölü 4'ten 1 bölü 2 çıkar. Şimdi bunu öbür tarafa attığım zaman 1 eksi 1 bölü 2'den x bölü 2'nin karesi ne çıkar gençler? 1 bölü 2. Şimdi bir şeyin karesi 1 bölü 2 ise kendisi ya 1 bölü kök 2'dir ya da eksi 1 bölü kök 2'dir. Buradan x 2 bölü kök 2 çıkar. Buradan da x eksi 2 bölü kök 2 çıkar. Şimdi bizden bunların çarpımı isteniyor. Çarpalım gençler 2 bölü kök 2 ile eksi 2 bölü kök 2'yi. Şimdi şurası eksi. Kök 2 ile kök 2'nin çarpımı 2 yaptı. Buradan da sorumuzun cevabı da 2 oldu.
Evet, şimdi açı ölçü birimlerinden radyana gelelim. Şimdi bir tane diyelim ki bir çemberimiz var. Şimdi yarıçapı da R kadar olsun bu çemberimizin, burası da merkezi olsun. Bir çemberde yarıçap uzunluğundaki çember yayını gören merkez açının ölçüsüne bir radyan denir. Yani diyelim ki şimdi siz şurada bir merkez açı çizdiniz. Şöyle gördüğü yay yarıçap kadar, işte biz buraya ne diyoruz? Bir radyandır diyoruz. Ve tam açının ölçüsü 2 pi radyana eşit. Tam açının ölçüsü neydi? 360 derece. Demek ki 360 derece neymiş? 2 pi radyana eşitmiş. Evet. Şimdi diyelim ki siz derece cinsinden verilmiş bir açıyı radyana çevirmek istiyorsunuz veya radyan verildi dereceye çevirmek istiyorsunuz. Şimdi bunu nasıl yapacağız? 360 derece 2 pi radyan. O zaman 180 derece ne olur gençler? Pi radyan. Biz açı ölçü birimlerini birbirine çevirirken de şöyle bir formülümüz var, onu kullanıyoruz. Derece bölü 180 eşittir radyan bölü pi diyoruz. Evet, mesela şimdi 30 dereceyi çevirmek istiyorum. Şimdi isterseniz bunu bir ilk önce formülden yapalım. Şimdi derece bölü 180 radyan bölü pi'di değil mi? Şimdi ben 30 dereceyi radyan cinsinden istediğim için burada D gördüğüm yere 30'u yazıyorum. Sonra buradaki R'yi çektiğim zaman 30'un radyan cinsinden karşılığını bulmuş oluyorum. Şimdi burası ne yapar sadeleştirirsem 1 bölü 6 radyan bölü pi oldu. Her yeri pi ile çarparsak ne çıkar buradan? Radyan pi bölü 6. Demek ki 30 derece pi bölü 6 radyana eşitmiş. Ama gençler her seferinde bu işlemi yapmanıza gerek yok. Neden? Siz pi'nin 180 olduğunu bilirseniz, biz 180'i 6'ya bölersek 30 çıkar. O zaman bu da pi bölü 6 olur değil mi? Oradan direkt yapabilirsiniz. Mesela 45, hani uzun uzun yapmaktan kurtulmuş olursunuz. Nedir bu? 180 bölü 4 müdür mesela? O da ne yapar? Pi bölü 4 yapar. 180'in radyan karşılığı pi olduğu için. Mesela 60 nedir? 180'in 3'e bölümüdür. 180'in radyan karşılığı ne? Pi. Ne oldu o zaman 60 derece? Pi bölü 3. 90 ne olur o zaman? Pi 180, yani şöyle yazalım. 180 bölü 2 diyelim. O da ne yapar? Pi bölü 2. Şimdi mesela 120 derece. Yine istiyorsanız gene bunu da bir çevirerek yapalım. Sonra kısadan yapalım. Yine ne demiştik? Derece bölü 180 radyan bölü pi formülünü kullanacağız. Buradaki D gördüğüm yere 120'yi yazıyorum gençler. Radyan bölü pi oldu. Şimdi şu sıfırlar gitti. Bunu da 6'ya bölersek 2 bölü 3 radyan bölü pi yapar. Buradan 3 radyan 2 pi olur. Radyan da 2 pi bölü 3 çıkar. Bakın böyle yapabilirsiniz. Ya da Şimdi biz bu 30'u 60'ı o kadar çok kullanacağız ki. Mesela 122 tane 60. 60'ın da artık pi bölü 3 olduğunu bileceğiz. Direkt cevaba 2 pi bölü 3 diyebiliriz. Ama 125'e F şıkkındaki 125 dereceye yapacak bir şeyimiz yok. Onu şuradaki formülden hesaplayacağız. Evet, 125 bölü 180 eşittir radyan bölü pi diyorum. Yine bir içler dışlar çarpımı yapalım. 180 radyan ne oldu? 125 pi oldu. Buradan radyanı çekerseniz de 125 pi bölü 180 yapar. Bunu da sadeleştirirseniz 5'e bölün her yeri gençler. 25 pi bölü 36 radyan çıkar. Evet, şimdi bu sefer devam ediyoruz. Yine aynı değil mi? Derece verilmiş radyana çevireceğiz. Yine 135 derecede de yapacak bir şeyimiz yok. Onu da bir çevirelim. Aslında şöyle de yapabiliriz. 130 bölü 180 radyan bölü pi diye bir yazalım. Şimdi buradan 180 radyan ne oldu? 135 pi oldu. Radyanı çek buradan, 135 pi bölü 180 oldu. Bunu da kaça bölelim? 45'e bölelim. 3 pi bölü 4. Veya bakın gençler, böyle uğraşmak yerine 135 derece 45'in kaç katıdır? 3 katıdır. Peki 45'in radyan cinsinden ifadesi neydi? Pi bölü 4'tü. Cevabımız ne oldu? 3 pi bölü 4. Mesela 150'yi buradan kısaca yapalım. 150 nedir? Mesela 30'un 5 katıdır değil mi? 30 neydi gençler? 30 pi bölü 5 çarpı pi bölü kaçtı? 6 idi. Sorumuzun cevabı ne oldu? 5 pi bölü 6. Ama 160 dereceyi hesaplayacağım tabii ki. 160 bölü 180 radyan bölü pi diyorum. Evet, şimdi sıfırlar gitsin. 18 radyan 16 pi oldu. Çek buradan radyanı. 16 pi bölü 18. Bunu da sadeleştirirsek ne olur? 8 pi bölü 9 çıkar. 180 derece neydi? Pi. Zaten bunu dediğim gibi o kadar sık kullanacağız ki gençler. Yani ister istemez aklımızda kalacak. Evet, şimdi bu sefer radyan verilmiş. Neye çevirmemiz isteniyor? Dereceye. Peki neydi pi? 180 dereceydi. Şimdi bunu da yine uzun uzun hesaplamak yerine gençler pi gördüğünüz yere 180 yazarsınız, soru biter. Mesela burada da bakın pi 180 derece bölü 2'den ne yapar? 90 derece. Veya işte pi neydi? 180, 180 bölü 3'ten burası kaç derece yaptı? 60. 180 bölü 4'ten burası ne yapar gençler? 45 derece. Pi bölü 6, 180 bölü 6'dan kaç yaptı? 30. Burası pi bölü 9, 180 bölü 9'dan 20 derece olur. Evet, biraz daha devam edelim.
Şimdi mesela 3 pi bölü 2'ye bakalım. Şimdi yine pi gördüğümüz yere yazalım 180'i. Yapalım işlemimizi. 180'i 2'ye böldük, kaç yaptı? 90. 3 ile 90'ı çarptık, ne oldu? 270 derece. Evet, yine pi gördüğüm yere 180 yazıyorum. 7 çarpı 180 bölü 6. 180'i 6'ya bölersek 30. Burası da 7 çarpı 30'dan ne yapar? 210 derece. Şimdi 5 pi bölü 3'e gelelim. 5 çarpı 180 bölü 3. 180 bölü 3 60 yaptı. 5 çarpı 60'tan 5 pi bölü 3 mesela 300 dereceymiş. Evet, 5 pi bölü 4. 5 çarpı 180 bölü 4. O da ne yapar? 45 yapar. 5 ile 45'i çarparsak da 225 derece çıkar. Evet, şimdi biz birim çemberde açıları işaretleyeceğiz gençler. Şimdi ne demiştik birim çember için? Ben de tekrar çizeyim buraya. Ondan sonra oradan şey yaparız, görürüz. Merkezi 0'a 0, yarıçapı 1 birim olan çemberdi. Şimdi bizim her zaman başlangıç noktamız burası gençler. Her zaman yola bu noktadan başlıyoruz. Burası 0 derece. Şu yön pozitif yöndü biliyorsunuz. O zaman burası ne oldu? 90 derece. Böyle geldim. Bu nokta 180 derece. Buradan geldim 270 derece. Burası da ne oldu? 360 derece. 0 ile 360 derece aynı nokta oldu. Tabi biz şimdi buraya 90 derece yerine pi bölü 2 radyan, pi radyan gibi de yazabiliriz. Şimdi biz eğer birim çember üzerinde, şimdi yine hep başlangıç noktamız burası. Şimdi buraya 0 deyip başladık. Bu şekilde bu yönde gidersek o zaman negatif yönlü açılar göstermiş oluruz. Öyleyse burası 0, şurası ne olur? Eksi 90, burası eksi 180, bu nokta ne oldu? Eksi 270, burası eksi 360 oldu. Tabi yine mesela eksi 90 yerine 90 neydi? Pi bölü 2, eksi pi bölü 2 yazabiliriz ya da eksi 180 yerine eksi pi yazabiliriz. Şimdi burada bir de şuna dikkatinizi çekmek istiyorum gençler, bakın. Birim çemberde 90 derece ile eksi 270 derece aynı noktayı gösteriyor değil mi? Veya 270 ile eksi 90 veya eksi 180 ile artı 180 aynı noktayı gösteriyor. Evet, şimdi bu bölümü burada bitirdik. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.